Değerli arkadaşlar, açıortay kuralı özellikle uzunluk ve alanda çok işimize yarıyor. Bu özelliği bir bakalım. Bakalım nasıl bir özellikmiş. Değerli arkadaşlar, açıortayda bak şu çok kullanıyor, alanda çok kullanıyor özellikle. Açıortayda kenara çizilen dikmeler birbirine eşittir. Yani şöyle bir yerde 4 verdiyse diğerine de hiç düşünmeden 4 diyerek yapabiliriz. İkisi birbirine eşittir. Açıortaydan kenara çizilen dikmeler birbirine eşittir. Ve o dikmelerin ayırdığı parçalar da birbirine eşittir. Uzunluk ve alanda çok karşımıza geliyor. Önemli bir kuraldır. Bir daha alıyoruz. Açıortayın kenara çizilen dikmeler birbirine eşittir diyoruz. Bunları daha önce de bahsettiğimiz diğer videolarda bahsetmiştik. Açıortaylar mutlaka bir yerde kesişir ve bu kesişme değerli arkadaşlar iç teğet çemberinin merkezi olur diyoruz. Evet, bakın soruya dikkat ederseniz bir uzunluk soruyor. Uzunluk soruyor. Şimdi şuna dikkat. 4 var, 11 var. Şurayı bulabilirsin Pisagor'dan. Şöyle bir bakın size soruyu nasıl çözeceğiz. Şöyle bir bekleyelim. Açıortay var. Dikkat ederseniz işi çözdüren yer orası açıortay. Açıortay varsa değerli arkadaşlar ve orada da bir dikme muhabbeti varsa hemen kuralı bir geri alalım. İyice pekişmiş olsun. Şu. Bakın açıortaydan kenarlara çizilen dikmeler birbirine eşittir diyoruz. İşte bu kuralı kullanacağız. Bakın ben de buradan bir dikme çiziyorum. Hop çizdim. Şurası 4. Şu 11 ise burada 11. 11, 11. Çünkü açıortaydan çizilen dikmeler eş parçalara bölürdü. 11. 14 vardı 11. Burada 3, 3, 4, 5 olduğunu yakalıyoruz. Yani önemli bir kuraldır. Uzunluk sorusu karşına gelirse böyle yapıyoruz. Gene bir açıortay. Bak olay yani soru kalıpları böyle. Açıortay gördüysen orada bir dikme çizmeye çalışalım. Bakın şuradan bir dikme çizdim. Şuradan bir dikme çizdim. Bu dikmelerin uzunlukları birbirine nedir? Eşittir. Bununla bu eşittir. Bununla bu eşittir. Bitti soru. 90'ın karşısı 4 kök 2 ise 45'in karşısı 4'e 4'tür. Şimdi özel üçgende hatırlayalım mı özel üçgeni? Şurası 90 dereceydi. X'ti, X'ti, X kök 2 idi hatırlarsanız. O zaman 90'dan 45'e giderken kök 2'ye bölüyoruz. Kök 2'ye bölünce de 4 olur. Bu da 4'tür. Bakın özel üçgen. 4, 30, 90. Hemen yakalayalım bak. 90'ın karşısı, 30'un karşısı 4 ise 90 onun 2 katı 8'dir. X işte ne çıktı buradan? 8 çıkmış oldu diyoruz.
Evet, iç açıortay teoremi özellikle alanda çok kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. Alan olayında çok kullanıyoruz ya da uzunluk sorusunda da kullanıyoruz. Şöyle bir olay. Şimdi açıortay var gördüğünüz gibi. Kenarın açıortaya olan uzaklığı, kenarın açıortaya olan uzaklığı birbirine oranlar eşittir. Yani B bölü N, C bölü M. Ne demek istiyorum? Bak şöyle bir olay değerli arkadaşlar. Bakın burada bir açıortay var. Şurası 6, şurası 8. Ben burayı bulabilirim. Nasıl bulabilirim? 8'in katı diye yapıştırıveriyorum. Bakın burası 6'nın katıdır. Yani kenarlarla orantılıdır diyoruz. Ya da tersten bakalım. Şurası 3 olsun, şurası 4 olsun. Buraya hemen 3K diyebilirim. Buraya 4K diyebilirim. Sorularda genellikle uzunluk sorularında bunu kullanıyoruz. Açıortay varsa kenarlarla ilgili oranı böyledir diyoruz. Evet. Bakın açıortay var. Kenarlarını vermiş. Kenarlarını vermiş. Çevreyi de vermiş. Çevreyi de vermiş. Hiç düşünmeden açıortay olduğu için burası 6K, burası 8K olur. Açıortay ile ilgili kural bu. Yani sorularda böyle kullanıyoruz. Kenarlar açıortaylara olan, kenarın açıortaya olan uzaklıkları oranı eşittir diyoruz. Çevre demiş. Tüm çevreyi sormuş, vermiş 35. Tüm çevre ne yapar? Toplarsak beraber toplayalım. 6 artı 8 ama hangisinin çevresi? Dikkat olalım. Evet, ABC'yi sormuş. 6K artı 8K artı 14 eşittir 35 yaptı. 14K eşittir 21 yaptı. K eşittir buradan 3 bölü 2 yapar. K'yı bulduk. X'i soruyor. X kaçtı? 8K'ydı. 8 çarpı 3 bölü 2'den sadeleştirince 12 çıkacaktır diyoruz. Evet, gene açıortay. Olayı iyi yakalayalım diye bol örnek çözüyoruz. Değerli arkadaşlar, açıortay varsa ve diklik varsa kenarlarla ilgili orantı vardı hatırlıyoruz. Bak birkaç bilgi var burada. Açıortay kenarları vermiş. O zaman burada 4K, burada 6K hiç düşünmeden yapıştırıyoruz. 4K, 6K. Evet. Başka nasıl bir bilgi var? Başka neyi kullanabiliriz? Şunu gördüyseniz büyük üçgen bir Pisagor'dur. Büyük üçgen bir Pisagor bağıntısıdır. Oradan yapabilirsiniz. Dik üçgen 6'k'nın karesi eşittir 4K'nın karesi artı 10'un karesi diyerek Pisagor'u kullanabilirsiniz. Büyük üçgen. 36K kare 16K kare Artı 100. Buradan cevap çıkacaktır herhalde. 20k kare eşittir 100'den. K kare eşittir 5'ten. Ne çıkacaktır o zaman? K eşittir kök 5 çıkacaktır diyoruz. Peki sorumuz neydi? Kaç K'ydı? 6K'dı diyoruz. Şöyle de yapabilirdiniz değerli arkadaşlar. Bak şöyle de yapabilirsiniz. Açıortaydan bak şöyle bir kural vardı hatırlamak için. Açıortaydan dikmeler birbirine neydi? Eşitti. Bu uzunlukta bu uzunluk eşittir. O zaman bura 4'tür. Bak bu 4, bu 4 eşitti. Bura 4 kaydı. O zaman buraya 2K kalır. Burada da Pisagor'u uygulayabilirsin. Daha küçük sayılar. Oradan da yakalayabilirsin diyoruz. Dış açıortay teoremi. Bu da uzunluklarda karşımıza geliyor. Dış açıortay teoremi değerli arkadaşlar. O da şu şekilde. Bakın açıortay şurası. Üçgen şurası. Dolu yer. Açıortayın kenarı olan uzaklığı. Kenar, bak açıortayın kenarı olan uzaklığı. Açıortayın kenara uzaklığı. Olayımız şu. Kenar bölü uzaklığı, kenar bölü uzaklığı diyoruz. Yani B bölü B bölü N. Bakın bu kenara olan uzaklığı, B kenarına olan uzaklığı, C kenarına olan uzaklığı, C bölü M diyerek yapıyoruz. M dediğimiz tamamı şeklinde yazıyoruz. Evet, dış açıortay teoremi özellikle uzunluk ve alan tarzı sorularda işimize yarayacaktır. Kullanıyoruz. Bakın burada da bir dış açıortay var. Görebildiyseniz dış açıortay var. Gördüğünüz gibi dış açıortay var. Bu üçgenimiz ABC üçgeni. Onun dış açıortayı bu. Onu da kırmızıyla gösterelim. Kural neydi? Kenarın açı oranı, kenarın açı oranı, kenarın uzunluğa, kenarın açıortaya olan uzaklığı, kenarın açıortaya olan uzaklığı diye kuralımız vardı. Hadi yerleştirelim. Zaten bura 3. Bakın 3, 4, 5 üçgeni. Sen de fark etmişsindir. 3, 4, 5 üçgeni. Kural neydi? 3 bölü 3 bölü n, 4 bölü 5 artı n olacaktır diyoruz. Oradan da ne yapar? 15 artı 3n eşittir 4n yapar. N eşittir buradan 15 olacaktır diyoruz. N'i de sormuş bize. Evet, üçgende kenarortay değerli arkadaşlar. Üçgende kenarortay. Kenarortayın da şöyle bir özelliği var. Alan sorularında çok karşımıza geliyor. Uzunluk sorularında çok karşımıza geliyor. Daha önceden bahsetmiştik.
Kenarortayın değerli arkadaşlar iki eşit parçaya böler. Kenarortayların kesim noktası neyi verirdi? Ağırlık merkezi verirdi. Bol tekrarlı yapıyoruz. Her videoda neredeyse benzer şeyleri tekrar ederek pekiştireceğiz. Kenarortay böyle bir özelliği vardı. Değerli arkadaşlar, kenarortayın en önemli özelliklerinden, uzunluk sorularında en önemli özelliklerinden biri de şudur. Şudur. Şurası x ise burası 2x'tir. Yani 1'e 2 oranı vardır. Kenarortayın özelliklerinden biridir. Yani z'ye 2z diyerek parçalıyoruz. Evet, orta tabanın özelliği daha önce de bahsetmiştik. Yarı yarıya olduğunu biliyorduk. Onunla ilgili bir de hatırlatmış olduk. Değerli arkadaşlar, kenar ortayların oluşturduğu bu üçgende üçgenin ağırlık merkezi G'dir. Şöyle bir kuralı var. X'e 2x, 3x şeklinde bir kuralı var. Yani bu da aslında bir kenarortay oluyor. Orta noktaların oluşturduğu üçgende bir kenarortay şeklinde oluyor. Yani şu şuna eşit, eşit parçaya bölüyor. Bu buraya eşit parçaya bölüyor. O zaman 1'e 2 oranı vardı bahsettiğimiz. Küçük üçgende 1'e 2 oranı var. Büyük üçgende de 1'e 2 oranı var. 2x'e burada kaç x olacaktır? 4x. Bir temel kural. Bilse güzel olur. Evet. Ağırlık merkezi, bak soruda ağırlık merkezi görür görmez bu kenar ortay demektir diyoruz. Ağırlık merkezi görür görmez kenar ortay diyeceksin. Hatırlayalım o zaman. Şuradan çizdiğin iki eşit parçaya böler. A 90 derece. O zaman muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlü var. Eşit, eşit, eşit. Peki 90 derece Pisagor var. Aynı zamanda Pisagor var. Dikkat edin, Pisagor. Yani 8'in karesi artı 4 kök 5'in karesi eşittir tabanın karesine. BC'nin karesine. Dikkat et bak. Kenarortay ağırlık merkezi dediği an kenarortay aklına gelecek. Kenarortay iki eşit parçaya böler. 90 deyince o zaman muhteşem üçlü var. Eşit, eşit, eşit olacak. Şimdi hadi bunu bulalım. 64 artı 16 80 yapar. 144 yapar sanki. O zaman BC ne yapacaktır? BC 12 yapacaktır. <clears throat> BC 12 yapıyor. BC 12 yapıyorsa 6'dır. Bu da 6'dır. Şurası da 6'dır. Kenarortay ile ilgili kuralı bir de hatırlıyoruz. Nasıl bir oran vardı? Ağırlık merkeziyle x'e 2x oranı vardı. Ağırlık merkezinden geçince x'e 2x oranı vardı. <clears throat> O zaman demek ki 6'yı 3 eşit parçaya bölecek. 6'yı 3 eşit parçaya bölünce şurası 6 olduğunu yakalayınca x eşittir 2, yukarısı da 4 olacaktır. Yani şurası 2 birimse burası da 4 birim olacaktır diyoruz.
Evet, gene ağırlık merkezi muhabbeti var. Ağırlık merkezi varsa değerli arkadaşlar, kenarortay diyorsa ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi diyorsa kenarortaydır. Bununla ilgili kuralımızı hatırlayalım. Bununla ilgili kuralımız şu şekildeydi. Hatırlayalım. Değerli arkadaşlar, şurası bakın, şurası hop, şurası M ise şu kısım 2M olmalıydı. 2M olmalıydı diyoruz. Yani böyle bir kuralımız var. Dikkat edersen şöyle bir şey de var burada. Burada dikkat edersen 90 kenarortay, o zaman muhteşem üçlü var. Adam muhteşem üçlüyü de yerleştirmiş. Hemen şu kuralı hatırlayalım. Şöyle görsel olarak kurala bir daha hatırlayalım. Şöyle geliyoruz. Şu kural. Değerli arkadaşlar, şurası x birimse, şurası 3x birim, şurası da 2x birimdir diye kuralımızı hatırlayalım. Orta noktalarından geçtiği için böyle kuralımız vardı. Tabi bunlar aslında benzerlikten yapılır. Benzerlikten de rahat rahat çözülür. Şurası 2 ise şurası 4. Çünkü 2 ise burası 3x'ti, x'ti, 2x'ti kuralı hatırlayalım. X eşittir 2 ise, x eşittir 2 ise o zaman biz rahat rahat bulabiliriz. Ne istiyorsa bulabiliriz. Burası 2 ise o zaman burası 4. Şurası da onun 2 katı olacak, 8 olması lazım. 8 olması için de cevabımız ne çıkacak buradan? 6 olacaktır diyoruz. Hocam ben bu x, 2x, 3x'i çok hatırlayamam. Gelin başka bir yöntemle. Hatırlarsan rahat olur. Ama bakın kelebek benzerliği var burada değerli arkadaşlar. Kelebek benzerliği var. Şimdi burası 1 birimken burası kaç birimdir? 2 birimdir. Kelebek benzerliği olduğundan dolayı bunun kenar ortayı 2 ise buranın 2 de onun 2 katı olacaktır, 4 olacaktır. İşte oradan yakalayabilirsiniz. Benzerlikten geliyor bak 2'ye 4, 2'ye 4. Şurası değerli arkadaşlar 4 ise onun 2 katı olmak zorunda. O temel kural, onu iyi yakalamamız lazım. Hani şuydu, ağırlık merkezi 2x diye. O zaman 4 ise burası da ne yapacaktır? 2 katı 8 olacaktır. 8 olması için de buranın 6, orayı sormuyor aslında. Tamamı kaç oldu? 12. O zaman bu da 12, bu da 12. Muhteşem üçlü dediğimiz olaydan geliyor. 12, 12 cevabı ne çıkacaktır? 24 çıkacaktır diyoruz. Değerli arkadaşlar, çıkmış bir soru şimdiki yazacağımız. Çıkmış bir soru. Normalde analitik sorusu. Doğrulardan çözebilirsiniz. Ama ben burada kenarortayı kullanacağım. Neden kenarortayı kullanacağım? Dikkat ederseniz bak 2'yi 2 eşit parçaya bölüyor.
2 2 eşit parçaya bölüyor. Kenarortay yani. O zaman bu kenarortay sorusu gibi durdu. Yani analitikten çözmeyeceğim. Şimdi o zaman kenarortay bilgisini kullanırsam hop şöyle birleştiriyorum. Üçgene çeviriyorum. Üçgene çeviriyorum. Şurası 2. Gelin bunu yerde yapalım. Şöyle bir üçgen. Şurası 2, şurası 2, şurası kenarortay. Tam şuradaki P noktası ve x'e 2x diye bir kuralı vardı hatırlarsanız kenarortayın. 2, 2 ve 90. Değerli arkadaşlar, o zaman bu muhteşem muhteşem neydi? Üçlüdür. Bak 90'dan çizilen kenarortay. Yani ben buradan çizdiğim zaman bu kenarortay olmuş olur. Çünkü iki kenarortayın kesiştiği yerden üçüncüsü de mutlaka ne olmak zorunda? Kenarortay olmak zorundadır. O zaman şurası 3x'tir. Şurası da 3x'tir. Bu özel üçgen 2, 2, 2, 2 ne yapacaktır şu kenar? Şu kenarı bulabiliriz artık. Şu kenar ne yapacaktır değerli arkadaşlar? 6x. 6x eşittir 2 kök 2. Neden 2 kök 2? 45 45 üçgeni, özel üçgen. 45 45 üçgeni. O zaman buradan x'i bulurum. X eşittir 2 kök 2 bölü 6'dır. Yani x eşittir kök 2 bölü 3'tür. Peki bizden istediği şurası, o da ne yapacaktır? 2 ile çarparsan 2 kök 2 bölü 3 olacaktır diyoruz.